Girme abi, girme abi.
Dayısı. Anneciğim susar mısın? Baba. on yıldır cezaevinde. beş yılı var.
Olsanız bir sağ.
elli dokuzuncu ilimizdeyim. Şu anda Karaman'dan bütün milletime saygıyla, sevgiyle sesleniyorum. Özellikle Türkiye Değişim Partisi olarak af talebimiz siyasi bir talep değil, tamamen vicdani bir taleptir. Pandemi koşulları münasebetiyle online yargılamalar oldu. Gözden kaçan bazı konular oldu. Hızlı yargılamalar oldu. Şu anda cezaevlerimizde otuz kişilik, kırk kişilik koğuşlarda çok sayıda kader mahkumunun kaldığını da görmekteyiz. Gene pandemi koşulları münasebetiyle dışarıdan hiçbir şey cezaevlerine alınmadığı için kader mahkumlarımızın büyük bir sıkıntısı olduğunu görmekteyiz. Altı buçuk milyon mülteciye kucak açan benim vicdanlı devletim, benim adaletli devletim kader mahkumlarına da inşallah kucak açacaktır. Şu anda cezaevlerinde binlerce çocuğumuz var. Anneleri doğumlarını orada yaptı. Daha yaşamla bu evlatlar buluşamadı. Dışarıda birçok çocuğumuz var. Babasına, amcasına, dayısına, abisine ne yazık ki kavuşamadı. Pandemi koşulları münasebetiyle özellikle ve özellikle esnaflarımızın büyük sıkıntıları oldu. Çeklerini, senetlerini ödeyemediler. Başlarına büyük sıkıntılar geldi. Gene ülkemizi bölmek isteyen hasetler, fesatlar, münafıklar ve şergüçler gençlerimizi uyuşturucu batağıyla karşı karşıya bıraktı. Birçok gencimiz uyuşturucu batağına saplandı. O nedenle çocuklar için affet Türkiye'm, anneler için affet Türkiye'm, babalar için affet Türkiye'm, toplumsal barış için affet Türkiye'm.
Gürsel Tekin'in e, dün yaptığı bir açıklama vardı. H D P'ye bakanlık verilecek diye. Bunun için Meral Akşener de bir tepki gösterdi. Siz bunun için ne düşünüyorsunuz?
Biz Türkiye Değişim Partisi olarak takdir edersiniz ki diğer siyasi partilerin iç işlerine karışamayız. Sayın Gürsel Tekin uzun yıllar siyasetin içerisinde, siyasetin her kademesinde görev yapmış. Uzun yıllardan beri de milletvekili koltuğunu başarıyla koruyor. Sayın Gürsel Tekin bir açıklama yaptığına göre altı boş bir açıklama olduğunu tahmin etmiyorum. Sayın Gürsel Tekin'in açıklaması kendi bulunduğu siyasi partiyi bağlar. Kendi yetkili kurulları bunu e, en iyi şekilde değerlendirecektir.